Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün beş Eylül iki bin yirmi bir. Ben tarihçi yazar Kemal Arkun. Malum yarın altı Eylül okullar açılacak. Eğitimle alakalı, milli eğitimin gidişatıyla alakalı e, sizlere kısa bir bilgi verelim. Arkadaşlar, malum şu anda Türkiye'de bir milyon iki yüz bine yakın öğretmen var ve on sekiz milyon öğrenci var. Ve bu öğrencilerimizi ne yaptılar? sekiz yıl kesintisiz eğitime tabi tuttular. Ve iki yüzden fazla üniversite açıldı. Türkiye'nin bütçesinin büyük bir kısmı eğitime gidiyor. Ama bununla ters orantılı olarak toplumda başta özellikle okumuş olan gençlerin, üniversite bitirmiş olan gençlerin büyük problemleri var. Edep, ilim, ahlak, adab yönünden, yönünden bu gençlerimiz topluma ayak uyduramamakta ve büyük sıkıntılar içerisinde olmaktadır. Adliye istatistik, istatistiklerine baktığımız zaman da her geçen gün suç oranları artmaktadır. Peki biz bu öğrencilerimizi niçin okula gönderiyoruz? İlim öğrensinler diye. Ama ondan önce de ahlak ve edep öğrensinler diye göndermiyor muyuz? Peki göndermiş olduğumuz bu çocuklarımız, evlatlarımız, torunlarımız okullarda ilim ve ahlak öğreniyorlar mı? Şöyle bir asırlık periyoda baktığımız zaman, baktığımız zaman maalesef Osmanlı'nın en kötü zamanlarında bile yetişen ulemanın, alimlerin efendim ve e, mütefekkirlerin yetişmediğini görüyoruz. Yok. Bir asırdan beri bir Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri gibi, Yunus Emre Hazretleri gibi, İbn Sina gibi bir alim yetişmiş mi? Bir mutasavvıf yetişmiş mi? Yetişmemiş. Tabi bu arada işte e, Selçuk Bayraktar gibi e, tamamen kendi imkanlarıyla ve okul dışı çalışmalarıyla efendim ülkeye birçok şeyler kazandıran e, insanlar da yetişmekte. Bunların yetişmelerine baktığınız zaman da bunların üniversitelerden, okullardan daha ziyade çeşitli vakıflar kanalıyla, hizmet kuruluşları kanalıyla yetiştiğini ve ülkeye faydalı olduğunu görüyoruz. Efendim, Bu olayın sebebine niçin bizim okullarımızdan edepli, efendim topluma faydalı adamlar yetişmiyor? Niçin bizim öğrencilerimiz, işte lise çağındaki öğrencilere bakıyorsunuz, üniversite çağındaki öğrencilere bakıyorsunuz, işte bir Taksim olayları çıkıyor, başlarında öğretmenleri, otobüsleri getiriyor, dolduruyor, ne yapıyorlar? Memleketi yakıyorlar, yıkıyorlar. Sadece Taksim olaylarının, Gezi Parkı olaylarının bu ülkeye zararını bilmeyen var mı? Ki o sırada ekonomi gayet iyi giderken, enflasyon yüzde beşin altına düşmüşken bu olaylarla birlikte Amerika'daki, İngiltere'deki ve Haçlı dünyasındaki bütün e, casuslar, ajanlar ülkemize gelmişler ve bizatihi canlı yayınlar yapmak suretiyle işte bakın bu gençler e, gezi olayları sebebiyle ne yapacaklar? Hükümeti düşürecekler diye bir beklenti içerisine girmişlerdi. Ve acımadan hunharca, hunharca devletin mallarını yakmışlar ve orada e, masum insanların da ölümüne sebep olmuşlardı. Peki işte televizyon programlarındaki olayları görüyoruz sevgili dostlar. İşte dün e, televizyonda e, gördüm. Bir tane öğretmen, altmış yaşındaki bir öğretmen ortaokuldaki talebesini ne yaptı? İşte evlendiler, resmi olarak evlendiler. <clears throat> Öğrenci işte yirmi yaşına gelince ve e, öğrencinin ailesi diyor ki bunu diyor ta ortaokuldayken bu öğretmenle ilişkisi vardı diyor. Şimdi biz öğretmenleri alırken, bu bir milyon iki yüz bin civarındaki öğretmen alırken bunun ahlakına, edebine, faziletine, Allah korkusuna bakıyor muyuz? Hele hele diğer hükümetler zamanında öncelikle ne yapılıyordu? Bu e, öğretmenlerin Kemalist olmasına, efendim Kemal Paşa'nın inkılaplarını benimsemesine ve İslamiyet'e zıt olmasına bakılıyordu. Yani bir kişi eğer İslam'a düşmansa, efendim e, namaz kılmıyorsa, haramlar işliyorsa, içki içiyorsa, fuhuş yapıyorsa, kumar oynuyorsa bunlara öncelik tanımıyor muydu? Bunu hep beraber biliyoruz. Peki böyle bir ortamda bir Osmanlı medreselerinde yetişen ulema gibi, alimler gibi bir ilim bekleyebiliyor muyuz? Şu anda hangimiz okula gidip de <clears throat> benim çocuğum bana karşı saygılı, büyüklerine karşı saygılı, efendim çok çalışıyor, efendim e, namazını kılıyor, gafil değil, Allahu Teala'yı hiç unutmuyor, efendim ibadetlerini yapıyor diyebiliyoruz.
Bu toplumun yüzde kaçıdır? Mutlaka ki öyle öğrenciler de vardır. Yok değildir ama kaçta kaçımız bunu yapıyordu? İşte Z kuşağı diyoruz. Z kuşağı bugün bakkaldan bir ekmek bile almamış. Hiçbir sorumluluk taşımayan ama ama hiç yokluk da görmemiş, sıkıntı çekmemiş çocuklar değil mi? Onlara bakıyorsunuz, Z kuşağı dediğimiz e, kuşak kim yetiştiriyor onları? Yahudi yetiştiriyor. Dün Abdülhamit Han zamanında Emanuel Karasular'ın ve peşini çekmiş olduğu on, onların izinden giden Yahudiler bugün Amerika'da Amerika'da işte ne yapıyor? Sosyal medyayı yönlendiriyor. Çeşitli e, sosyal medya birimleriyle birlikte dünyadaki bütün Müslümanların çocuklarının beyinlerini fişlemeye çalışıyor. Ve bununla beraber o sosyal medyada e, buna angaje olmuş olan çocuklarımıza istedikleri gibi her şeyi yaptırıyorlar. Artık o çocuklar için vatan nedir, millet nedir, efendim mukaddesat nedir, din nedir, ahiret nedir? Düşünüyorlar mı? Benim gördüğüm kadarıyla düşünmüyorlar sevgili dostlar. Maalesef bizim okullarımızda bu öğretilemiyor. Oğlum haram işleme. Yarın ahirette bunun hesabını vereceksin. Allah'tan kork denebiliyor mu? Bunu dediğin zaman ne diyorlar hemen Kemalistler? O irtica hortladı. Hani bir zamanlar bu kripto Yahudi gazeteciler vardı. Ee, ve toplumda Cumhurbaşkanı'ndan bile kendilerini e, üstün görürlerdi. İşte bunlardan bir tanesi de neydi? O Uğur Dündar denilen adamdı. Ne yapıyordu okullarda? Bir çocuk kazara mescide girmiş veya seccadesini sermiş, namaz kılarken gördüyse ah irtica hortladı. Bak bu okulda namaz kılınıyor. Sanki namaz kılmak büyük bir suç gibi gösterilmişti. Arkadaşlar bu şekilde ilim olmaz. Bu şekilde dünyadaki, şunu açık bir şekilde söyleyebiliriz. Dünyada bugün üniversitelerde ve liselerde, okullarda okutulan derslerin tamamının temeli Müslüman bilim adamları tarafından, Müslüman ulema tarafından atılmıştır. Ama nasıl atılmıştır? Bu şekilde mi atılmıştır? Okullara girildiği zaman hele hele çocuklar biraz daha buluğ çağına erdikleri anda o yetişmiş gelinlik kızları, efendim damat olacak erkekleri bir araya getirirseniz orada ilim olur mu?
Bugün o dünyadaki e, insanları, milletleri fuhşa teşvik eden Yahudilere bakın, İsrail'e bakın, ne yapıyorlar? Karma eğitimden vazgeçmişler. Çocuklarını kız, kız ve erkekleri bir araya getirerek karma eğitim yaptırmıyorlar. Dünyada kendini bilen, ilme, efendim teknolojiye vakıf olan ülkelere baktığınız zaman bunu görüyor. Ama bizim ülkemizde Osmanlı'nın yurdunda, Selçuklu'nun yurdunda bin yıl dünyaya hükmetmiş olan, dünyaya nizam vermiş olan ecdadımızın ülkesinde böyle bir şeyi dile getirdiğiniz zaman o olmaz. Hemen irtica hortladı diyorlar. Gerici diyorlar. Ve kendilerini bu gibi insanlar ilerici görüyorlar. Ve onların yetiştirmiş olduğu e, nesiller de, onların izinden gidenler de o gibi işte Kemalist insanlarla bu ülkeye bir şeyler kazandırmak isteyenlere baktığınız zaman birisi eser yarışında bu ülkeye hangi projeyi yaparsak faydalı olur, bu ülkenin gelişmesi için ne yapmalıyız gibi düşünceler içerisinde, icraat içerisindeyken onlara bakıyorsunuz, sizin yapmış olduğunuz icraatların karşısına ne yapıyorlar? Heykellerle çıkıyorlar. Ve bir zamanlar Kemalizmi bir din olarak benimseyip bunu Müslüman Türk milletini Kemalist dinine mensup etmeye çalışanlar bugün artık onda muvaffak olamadılar. Müslüman çocukları, Osmanlı çocukları ne yaptı? Kendine geldi, irkildi ve artık gerçekleri, hakikatleri görmeye başlayınca belirli mihraklar tarafından işte milli eğitime yetiştirilmiş olan, yerleştirilmiş olan o öğretmenlerin on Kasım'larda bizim çocuklarımızı, torunlarımızı Kemal Paşa'nın putuna secde ettirdiklerini görüyoruz. Ve bunu sanki topluma, Müslüman Türk milletine nazire yaparcasına artık meydanlara taşıyorlar. Meydanlarda da Kemal Paşa'nın putu üzerine ne yapıyorlar? Rükûya eğdiriyorlar. E bunları hep beraber görmedik mi? Hangimiz, hangi Müslüman Türk evladı kendi çocuğunun, torununun, sülalesinden birisinin efendim oradaki heykellere secde etmesine müsaade eder? Peki bu Kemalist öğretmenler sizin çocuklarınızı secde ettirirken sizden izin alıyorlar mı? Peki siz ne yapıyorsunuz? Biz ne yapıyoruz? Kardeşim sen benim çocuğumu Allah'tan başkasına secde ettiremezsin diyor muyuz? Ama basında e, onların fütursuzca, fütursuzca bu putperestlik inancına doğru yürüdüklerini görüyoruz. Peki bu şekilde ilim olur mu dostlar? Olmaz. Ne buyuruyordu Yunus Emre Hazretleri? İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. İlmin merkezi kimdir arkadaşlar? İki cihan serveri sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir.
İlim onunla beraber dünyaya yayılmıştır. Nitekim biraz önce söylediğim gibi dünyadaki bütün okullarda okutulan derslerin, fen ilimlerinin ve diğer ahlak ilimlerinin onun vasıtasıyla yayıldığını Ashab-ı Suffe'den, onun ilim tedris etmiş olduğu Ashab-ı Kiram kanalıyla yayıldığını görmekteyiz. Bunun örneğini mi istiyorsunuz? Örneğini mi istiyorsunuz? İşte Yusuf Hemedani Hazretleri nedir? Peygamberin varisi konumundaki bir e, ulemadır. Hani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, benden sonra peygamber gelmeyecektir. Ancak benim ümmetimden öyle alimler gelir ki her asırda bu alimler Beni İsrail'in peygamberleri gibidir. İşte bu Yusuf Hemedani dediğimiz büyük zat da, Silsile-i Aliye büyü dediğimiz o zat da ne yapmıştır? Mesela Cabir bin Hayyan'ı yetiştirmiştir. İmam-ı Gazali Hazretlerini yetiştirmiştir. Efendim Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerini yetiştirmiştir. Cabir bin Hayyan Einstein'dan dokuz buçuk asır önce işte o Yusuf Hemedani denilen büyük alimin tedrisinde bulunan Cabir bin Hayyan ne demiştir? Cüzzü la yetecezza, yani molekülün bölünebilen en küçük parçası diyerek atomu tarif etmiştir. Ve bu cüz-ü la yetecezzanın içerisinde öyle bir enerji var ki açığa çıksa Bağdat'ın altını üstüne getirir demişti. Ne zaman demişti bunu? Einstein'dan dokuz buçuk asır evvel. O zaman kimya ilminin kurucusu olarak bugün dünyada Cabir bin Hayyan'ın adı geçmektedir sevgili dostlar. İbn Sina, menakıbnamelere baktığınız zaman yine İbn Sina'nın da o peygamber varisi konumundaki büyük ulemadan Ebu'l Hasan Harkani Hazretleri'nin sohbetine gittiğini görüyoruz. Onun evine ziyarete gittiğini görüyoruz. Bugün dünyada tıp ilminin kurucusu olarak kimin adı geçiyor? İbn Sina'nın adı geçiyor. Ve ondan daha büyük tıp alimleri de ne yaptır? Mevcuttur. İşte bunun gibi matematik ilmini eğer Harezmi sıfırı bulmasaydı bugün matematikten bahsedebilir miydik? Bugünkü hesap makineleri, bilgisayarlar çalıştırabilir miydi? Dolayısıyla matematik ilminin kurucusunun da yine bizler Müslüman Türkler olduğunu görmekteyiz. Bunun sayılarını çoğaltmamız mümkün. Bugün dünyada, Amerika'da bakın bilgisayarın babası olarak Cezeri'nin adı geçer. Cezeri'nin adı geçer. dokuz asır önce otomasyon ilmini bulan, yani sibernetik ilmini bulan Cezeri'dir. Ama bunların hepsi edep dahilinde, hepsi dünyaya ilim, ahlak ve fazilet yaymak maksadıyla bu ilimleri kullanmışlardır. Bizim ecdadımız dünyaya nizam verirken işte ilimde de, fende de, ahlakta da ön safhadaydı. O zaman ben diyorum ki arkadaşlar, Okullardan siyaseti kaldırmamız lazım. Okullardan siyaseti kaldırmamız için de C H P'nin kurucu genel başkanı olan Kemal Paşa'nın büstlerini oradan kaldırmamız lazım. Çünkü netice itibariyle bugün, bugün gençliğin büyük bir kısmı Kemal Paşa'nın C H P'nin genel başkanı olduğunu ve tarihte birçok hataları yaptığını görüyor. Nitekim yirminci asırda en büyük soykırıma uğrayan Müslüman Türk milleti olmuştur. Müslüman Türk milletinin altı yüz binden fazla kelimesi varken bu kelimeler tamamen katledilmiş, soykırıma uğratılmış ve şu anda dört bin beş yüz kelimeye düşmüştür. İşte bugün toplumdaki şiddet, toplumda gençlerin birbirlerini öldürmesi, efendim asayiş olaylarının hızla artmasının sebebi kelimeler, dil nedir? Düşüncenin anahtarıdır. Eğer sizin diliniz yetersizse, altı yüz bin kelimeyi e, katletmişlerse bugünkü gençlerimizin bu şiddet sarmalına düşmelerinin birinci sebebi budur. Ve ne yapmıştır? Yazımızı, yazımızı soykırıma uğratmışlardır. yirminci asırda ve e, bu harf devrimi diye, harf devrimi diye bizim bin yıldır kullanmış olduğumuz kültürümüzü ortadan kaldırmışlardır. Ve o tarihi hafızamızı silmişlerdir. Tarihi hafızanın silinmesiyle birlikte işte bugünkü e, şikayetçi olduğumuz konular ortaya çıkmıştır. E şimdi bunu artık gençlerimiz biliyor. Amerika'daki takipçilerime soruyorum. Diyorum ya gidin Amerika'daki okullara bir bakın. Orada herhangi bir siyasetçinin büstü, heykeli var mı? Yok diyorlar. Avrupa'daki e, takipçilerime soruyorum. Onlar da gidiyorlar. Yok diyorlar. Burada buraya siyaset girmez. O zaman ne yapmalıyız biz? Eğer gerçekten bu millete layık nesiller, sizlerin memnun olacağımız nesiller ortaya çıkmasını istiyor isek, bizim bu e, kelimelerimizi, kültürümüzü soykırıma uğratan efendim <clears throat> ve Yahudilerle işbirliği yapanların artık o okullarda olmaması lazım. Orada Yunus Emre'ler, Mevlana Celaleddin Rumi'ler, Hacı Bektaşi Veli Hazretleri gibi dünyada ün yapmış ve dünyaya e, yol gösteren efendim büyük mütefekkirlerin e, bilgileri, fotoğrafları konulması gençlerimizin daha fazla ilme, ahlaka yönelmesine sebep olacaktır. Sevgili arkadaşlar, bu konular tabii çok uzun konular. Malumunuz biz bu programları kısa zaman içerisinde birçok şeyler anlatmamız e, gerekiyor. Ama detayları isteniyorsa işte bu kitaplarda mevcuttur. Efendim bizleri takip etmeye e, devam edin. Allahu Teala gençlerimizi muvaffak eylesin. Kendi yoluna e, inşallah daim eylesin. Hoşçakalın efendim.